Farklı komşular sorusu. Farklı komşular sorusunun amaç 1'den 4'e kadar sayıları yerleştirmek. Bu sayıları yerleştirirken de her aynı sayıların birbirine komşu olmamasını sağlamak. Yani 1'e bakıyoruz. Burada 1'e baktığımızda bu hücrelerde 1 olamayacağını biz biliyoruz. Çünkü çaprazda tüm komşuları belirli. Çaprazları da komşu olarak kabul ediyoruz. Şimdi bir sorumuza bakalım pekiştirmek açısından. Bu hücreye baktığımızda 1, 3 ve 2'ye komşu olduğunu görüyoruz. Biz de kullanacağımız sayılar 1'den 4'e kadar olduğu için buraya 4 rakamını yerleştiriyoruz. Buradan sonra bu hücreye bakıyoruz. 3, 4 ve 2 sayılarını gördük. Buraya yerleşebilecek rakam 1. Bu farklı komşular sorusunda bakmamız gereken önemli nokta farklı sayıların gördüğü boş komşular. Yani örneğin bu hücre gibi 1, 2 ve 3'ün 3'e komşu olduğu için gelebilecek tek rakam 4 şeklinde. Bu hücrenin veya bu hücre ve bu hücrenin gene 3 tane farklı komşusu var. Buradan da gidebiliriz ama bu hücrenin sadece 2 farklı komşusu var. Bu hücre bizim için yeterli bir hücre değil. Bu hücreye baktığımızda 3, 4 ve 1'e komşu olduğu için 2'yi yerleştiriyoruz. Bu hücre 4, 1 ve 2'ye komşu olduğu için 2'yi yerleştiriyoruz. Bu hücre 2, 3 ve 4'e komşu olduğu için 1'i yerleştiriyoruz. Yine bu hücreye baktığımızda 2, 3 ve 4'ü komşu olduğunu görüyoruz. 1'i yerleştiriyoruz. Ve son olarak bu hücreye baktığımızda 1, 2, 3'ü komşu olduğunu görüyoruz ve 4 rakamını yerleştiriyoruz.